Arkadaşlar merhaba. Ankara Oto Pazarı'nda dört yüz elli bin liraya alınacak bütün otomobilleri şimdi sizlerle birlikte çekeceğiz beyler. dört yüz elli bin liraya neler var, neler alınabilir? Hepsini göreceğiz. Her videoya başlamadan önce olduğu gibi bir videonun, bir YouTube kanalının besin kaynağı arkadaşlar tüketicilerin verdiği tepki puanlarıdır. Yani bir yorum, bir beğeni, bir hype puanı bu kanalın gelişimi için çok önemli arkadaşlar. Ayrıca akşamları sekiz buçukta canlı yayınımız var. Sahibinden ilan numaralarını atıyorsunuz. Nasıl araba alınır mı diye yorumluyoruz. Bilgi veriyoruz. Öyle bir konseptimiz var beyler. Şimdi dört yüz elli bin liralık otopazarıyla başlayalım. Arkadaşlar dört yüz elli bin lira otopazarına çok ilginç bir arabayla başlıyoruz. Chery Tiggo üç. Şimdi dört yüz elli bin lira demiş arkadaş bu arabaya. iki bin on modelmiş arkadaşlar. Chery'nin ilk getirdiği serilerden bir tanesi bu araba. Tamam mıdır? iki bin on model. Ee, şöyle içine dışına ben bir bakayım bu arabanın. Selamun aleyküm. Sizde mi usta? Abi değil mi? Hmm. Boya değişen falan neymiş acaba? Abi diyor, içindeki bakan mı?
O da bilmiyor ki oğlu yok diye.
Oğlu yok diye oğlu mu bakıyormuş acaba? Chery Tiggo arkadaşlar. dört yüz elli beş bin lira fiyatı var bu arabanın. Ee, şöyle dur bir bakayım. Boya değişen ne abi bilmiyormuş ki sahibi ya. Şey yapardım da. dört yüz elli beş bin lira diyor arkadaşlar bu arabaya. Keşke sahibi biliyor olsaydı. Bu arabanın şeyini alın. iki bin on model diyor. dört yüz elli bin lira diyor arkadaşlar. Hmm, tamamdır. Beyler şimdi dört yüz elli bin lira Amerikan Kia. Yani Amerika için üretilmiş arabalardan bir tanesidir bu. Amerikan pazarı için. iki bin üç model diyor. Vize yeni diyor. Kia Carnival. Bakın dört yüz elli beş bin lira demiş arkadaşlar bu arabaya. Tamam mıdır? Soralım bakalım. Selamun aleyküm. Boya değişen nedir patron bunda? Boya değişen biliyoruz mu?
Abi değişen yok diye biliyoruz. Bel altı boyalıymış.
Değişen yok diye biliyoruz. Bel altı boyalı diye biliyoruz dedi arkadaşlar. Bakın şimdi arabanın içine içine bir. Evet. Bakın beyler. Bakabiliriz değil mi içine? Bak Amerikan arabası arkadaşlar bu. Amerikan pazarı için üretilmiş. Şöyle koltuklarını moltuklarını göstereceğim size. Sunroof var beyler bu arabada. Tilt diyor, tilt. Hmm, Android ekran var. beş ileri manuel vites var arkadaşlar bu arabada. Acayip güzel ha. Bak beyler. Gördünüz mü arka koltuklarını falan böyle.
Webastosu var abi.
Webastosu var mı?
Var.
Hmm, güzel. Webasto neydi arka?
Yan arka kelebekler otomatik. Kendi açıp kapanıyor.
Bu Amerikalılar zaten böyle şeyine, konforuna, lüksüne düşkün olurlar beyler.
Bakın.
Muayenesi falan yeni abi.
Abo yedi kişilik. Muayenesi falan yeni.
Burada Webasto var abi.
Tamamdır. Gördünüz mü? Ee, dayım da sevdi arabaya. Bak. Koltuğun arkası yatıyor. Tepsi oluyor koltuğun arkası. Şuraya uzan git, ayaklarını uzat şuradan şöyle arabanın arkasına. yedi kişilik arkadaşlar. yedi kişilik sıralı yedi kişi diyor. Bak çift sürgü araba. Şöyle göstereyim size. Eyvallah. Şimdi numarasını da çekelim şöyle arkadaşın tekrardan. dört yüz elli beş diyor. dört yüz elli pazarına çekiyor zaten beyler bunu. Kia Clarus. Şöyle numarasını da göstereyim arkadaşım ben. Son olarak oradan da kaçayım gideyim. Arkadaşlar burada dört yüz elli bin lira oto pazarına iki bin dört model Honda Civic VTEC bir beş şey bir altı L S var. Bakalım şimdi. üç yüz yetmiş beş bin kilometrede motor komple mi yapıldı?
Motor komple yapıldı diye aldım ben abi.
Tamam, dört yüz seksen bin lira demiş arkadaşlar. Boya değişen biliyor musun bunda?
Boya değişen, bel altı boyalı, sağ çamurlukta değişen var abi. Ön sağ çamurluk.
Bel altı boyalı, sağ çamurlukta değişen var. Bu arabanın ee, içine bakalım şöyle.
Sadece bir trim masrafı var. Koltuklar orijinal diye yaptırmak.
Bakacağız. Şimdi trim masrafı varmış arkadaşlar. Koltukları orijinal diye yaptırmak istememiş arkadaş bu arabayı. dört yüz elli bin lira diyor son rakamına, dört yüz seksen demiş de jantlarını mantlarını göstereyim size ben arabanın lastiklerini falan. Lastikler yeni mi? Muayene ne zamana?
Muayene bir seneye yakın abi.
Hmm. Bakın beyler, koltukları deri ama biraz yıpranmış. Trim masrafı dediğim bunlar değil mi?
Evet abi ya. Ya çok pahalı değil. Kumaşa çeviriyorlar da derinin zevki daha güzel.
Hmm. Şimdi şöyle bir çekelim içini dışını arabanın. Evet, tamamdır. Son ne diyeceğim buna?
Abi son senden gelen dört yüz seksen dedik.
dört yüz elli dedin en son.
dört yüz seksen lira fiyat yazdım. dört yüz elli lira sana en son senden gelene olur.
Tamam. dört yüz elli bin lira olur diyor arkadaşlar bizden gelene. Sahibi arabanın sağını solunu bir çekeyim. Tavanda hafif güneş yanıkları var. Şurada kelerme var. Araba bu şekilde işte arkadaşlar. Tamam mıdır? Arkadaşlar dört yüz elli civarına alınabilecek arabalar serisinde. Şimdi şurada bir tane Megane iki görüyorum. Tamam mıdır? iki bin beş model. Dinamik bir beş D C I. yüz onluk mu bu? Şey yüzlük mü?
Bakayım abi.
<coughs> seksen beşlik bu. seksen beşlik de olabilir arkadaşlar bu araba. Ee, K dokuz K serisi motor çıkar üstünden. dört yüz yetmiş bin lira son pazarlıksız diyor arkadaşlar. Ben dört yüz elli seksen beşlik tamam. K dokuz K Siemens'e yakıt sistemi var bu arabanın üstünde. Şimdi boyasının değişenini soracağım. Şu içine içine bir bakın arabanın. Temiz duruyor. Kliması çalışıyor değil mi?
Çalışıyor abi, her şey aktif.
Her şeyi aktif. Kliması miliması çalışıyormuş arkadaşlar arabanın. Şimdi size ben arabanın boya değişenini de sorayım, ona göre şey yapalım. Boya değişen nedir Uğur bunda?
Değişen yok abi. Ön plastikler dahil orijinal.
Değişen yok, ön plastikler dahil orijinal.
İki parça burada boya var. Üç parça öbür tarafında boya.
İki parça burada boya var. Aha takıldım lan. Üç parça o tarafta boya var diyor arkadaşlar. Son pazarlıksız dört yüz yetmiş diyor. Ben dört yüz elli pazarına çektim. Artık siz kendisiyle konuşursunuz arkadaşlar. Verir vermez şey yapar yapmaz, ben bir şey diyemem. dört yüz elli bin liraya alınacak arabalar serisine ben çekeyim de sahibiyle görüşün arkadaşlar. iki bin beş Dinamik Megane iki, yani en full paket arkadaşlar bu. Bundan daha fullü yok. Aha numarası da burada yazıyor. Aramak isteyen arayabilir. dört yüz elli bin liraya alınabilecek arabalar serisinde burada bir tane Renault Clio Sembol var. bir beş dizel. iki bin on bir model. Selamünaleyküm. Sende mi usta bu?
Evet abi, ben de araç.
Nedir boyası değişeni falan?
Abi altı parça boya var. Arka iki kapı orijinal, e, sağ çamurluk orijinal, tavan orijinal, geri kalanı boyalı, bagaj tak var.
Tamam.
iki bin on bir, bir beş dizel, orijinal iki yüz on binde.
Hmm, tamam. Eyvallah. Orijinal iki yüz on binde diyor arkadaşlar bu arabaya da dört yüz altmış bin lira demiş sahibi. Şöyle içini içini size göstereyim beyler. <coughs> Hmm, otantik bu.
Evet abi, otanik.
Otantik. Kilometre kaçtaydı?
iki yüz on binde.
iki yüz on bin kilometre. Kliması çalışıyor mu?
Çalışıyor aktif abi.
Kliması aktif çalışıyor diyor arkadaşlar. Bakın kilometresini de size göstereyim beyler arabanın. Şurada iki yüz on bin yüz altmış kilometrede gördünüz mü araba? Evet işte böyle. Buyur ustam. Şimdi son fiyatını da soralım. dört yüz altmış demiş, dört yüz elli gibi diyecek diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Bu Renault Clio Sembole. Bakın beyler içinde şöyle göstereyim size. Bayağı temiz içi ya.
Çatlak patlağı yok abi.
doksanlık mı bu? doksanlık mı?
altmış beş, doksanlı yok, seksen beşliği var.
altmış beşlik mi? Şey, seksen beşlik mi? Tamam. K dokuz K'nın da bir sürü serisi var dizel motorun işte K dokuz K'nın. yüz onluğu var, doksanlığı var, yüzlüğü var, seksen beşliği var, altmış sekizliği var, yetmişliği var. Var oğlu var yani. Aynen. Aynen. Evet. Son dört yüz elli mi diyoruz bu patron buna?
Abi sonra o dört yüz kırk.
Tamamdır beyler. Aha numarasını da burada çektim. Renault Clio Sembol. Şuradan hatta eksper raporunu da durdurup bakabilirsiniz. Bak ben çekeyim size eksper raporunu arabanın. Aha buradan da eksper raporunu durdurup inceleyebilirsiniz arabanın.
Tamam mıdır? dört yüz elli bin liraya alınacak arabalar serisinde şurada bir tane Skoda Octavia var. Tamam mıdır? dört yüz elli bin liraymış araba. Boya değişen nerelerde patron? iki bin iki model bir altı düz yüz ikilik mi bu? bir altı mı?
bir altı evet. bir altı F S evet.
bir altı düz motor değil mi bu? Tamam, yüz ikilik arkadaşlar bu işte.
Orijinal bayi çıkışlı kırk iki plaka.
kırk iki orijinal bayi. Zaten Konya'da çok seviyorlar bunları.
Sigortası, mevcusu falan içinde bunlar.
Sigorta her şeyi içinde diyor arkadaşlar, bakın.
Kitapçığı falan her şeyi içinde yani.
Hmm. Güzel.
Sigortası da içinde, bayi çıkışı burada.
Anladım. Tamam ustam. Yorulma. Şimdi beyler Skoda Octavia'da size bir şey göstermek istiyorum. Bakın. Allah. Böyle bir bagaj olabilir mi? Bagajın büyüklüğüne bir bakın. Ceset bile atsan sığar içine. Öyle büyük bir bagajı var. Liftback derler beyler. Camla birlikte açılıyor. Yarı sedan yarı şey karışımıdır işte. Araba şey bagajı devasa büyük ama. Bunlar da dahil mi dört yüz elli bin liraya?
Evet.
Da, dahil değil mi?
Evet, dahil.
Dahilmiş arkadaşlar. Ee, kliması falan çalışıyor değil mi patron? Kliması da aktif diyor. Çalışıyor diyor arkadaşlar. dört yüz elli bin liraya. Şöyle içinde size göstereyim arabanın beyler ben. Her şeyi aktif. Skoda Octavia. Şimdi şasede, podyede, panelde, motorda hiçbir işlem yok.
Buralarda hiçbir işlem yok. Bir tam üç lokal böyle bir boyası var.
Bir tam üç değişen yok mu?
Yok.
Değişen yokmuş beyler. Bir tam üç parça boyası varmış. Ee, bu arabanın baskı balata yeni, baskı balata yeni, triger yeni diyor.
Baskı balata yeni, radyatör yeni, triger yeni.
üç yüz on dört bin seksen üç kilometredeymiş arkadaşlar bu araba. Tamam mıdır?
Hoş geldin ha.
Hoş bulduk dayı.
Ne var ne yok?
Öyle dayı, çekiyoruz işte yine.
İyi çek beni.
Numarasını da çekeyim mi?
Beni de çek de özür.
Tamam dayı. Şimdi şöyle arkadaşlar arabayı size numarasını da çekmiş olayım. Buradan durdurup arayabilirsiniz bu arabayı. Tamam mıdır? dört yüz elli bin liraya alınacak arabalar serisinde şurada bir tane Renault Scenic var. Ne diyor? iki bin sekiz model yedi kişilik Grand Scenic arkadaşlar. dört yüz altmış bin lira demiş, üç yüz bin kilometredeymiş. Bu araba geniş büyük aile arabası. Kocaman ailelerin arabası arkadaşlar. yedi kişilik. Kaynana koltuğu var mı?
Tramer yok.
Daha değil mi? Geçen ay hafta kaynanaya atıyoruz dediydik. Ben bunu çek- arayan olmadı mı hiç?
Ya arayanlar da fiyat konusunda anlaşamıyoruz.
Hmm.
Senin gönderiler geç düşüyormuş.
Şimdi her gün düşüyor ya.
Öyle bir şikayet aldık.
Mesela bugün çektiğimi bu dört yüz elli hafta içi çıkacak. Bugün otopazarı günü. Yani hafta içi her gün yayınlandığı için üç gün sonra da olur, iki gün sonra da olur. Evet. Keşke her gün otopazarı olsa da canlı canlı taze taze atsam hepsini. Değil mi?
Şöyle arkadaşlar Renault Scenic. Aa, bunun boya değişen nedir? Hata boya hiçbir şey yok değil mi? Gram yok. Kliması falan çalışıyor mu abi? Her şeyi çalışıyor diyor arkadaşlar. Bakın. İçine içine bir bakın arkadaşlar. Şöyle dört yüz elli bin liraya alınacak arabalar serisinde işte Renault Scenic arkadaşlar. Şöyle göstereyim içini falan size. Aha, bak. Kartı çıkarın diyor. Kliması falan böyle değişik bir tasarımı vardır arkadaşlar. Renault Scenic'in içinin yedi kişilik bu. Geniş aileler için ideal arkadaşlar. Boya değişen hiçbir şey yokmuş bu arabada. Koltukları falan da temiz duruyor yani, ona da bir şey yok. Hani gayet de temiz duruyor koltukları falan beyler. Çift renk göğüs var zaten. dört yüz altmış diyor, son dört yüz elliye bırakır diye düşünüyorum arkadaşlar ben bu arabayı. Ee, bakın. Ah, numarası burada. Gördünüz mü? Numarasını da şöyle çekmiş olayım Renault Scenic'in. Buna da dört yüz elli bin lira diyor arkadaşlar. Abi sahibi. Tamam mıdır? Beyler dört yüz elli bin lira civarına alınabilecek arabalar serisinde şurada bir tane Volkswagen Jetta görüyorum. Tamam mıdır? Evet, ne diyor? F S I motormuş. iki bin altı model Volkswagen Jetta. dört yüz altmış beş bin liraymış arkadaşlar. üç yüz bin kilometredeymiş. F S I motormuş. Sunroof var bu arabada beyler. Bilgiyi kimden alabiliriz acaba? Arabanın sahibi kim? Onu merak ediyorum. Şimdi. Evet. Şöyle. Bir bakayım içine içine. Anam yoğurt kovaları bilmem neler şunlar bunlar. Nohut mu la o? Kütük. Kütük var arabanın içinde, şey var. dört yüz altmış beş bin lira demiş buna. Bir yıkanması lazım bu arabanın, bir temizlikten geçmesi lazım. Bolulu mu nereli bilmiyorum ki, öyle ya şey olmuş arabanın içi de. Hmm. Şöyle göstereyim beyler size arabanın içini de. dört yüz elli bin liraya alınacak arabalar serisine çekiyorum arkadaşlar ben. Sahibi olmadığı için bilgi veremiyorum. Beyler sahibi olsaydı boya değişenini sorardık. Dediğim gibi F S I motor beyler bu. Doğrudan enjeksiyonlu yakıt sistemine sahip. Yani doğrudan enjeksiyonlu. G D I bir G D I motordur arkadaşlar F S I motor. Araba bu şekilde işte dört yüz elli bin lira serisini alınabilecek arabalarda alın araba. Numarası da burada yazıyor. Buradan durdurup arayabilirsiniz aramak isteyenler. Arkadaşlar dört yüz elli bin liraya burada bir tane Toyota Avensis var. Elegans mı?
O Elegance Extra iki bin altı model diyor arkadaşlar.
Elegance Extra. Full artı full.
iki yüz doksan sekiz bin dört yüz on beş kilometredeymiş bu araba. Deri döşeme, koltuk ısıtma, yağmur sensörü, hız sabitleme, her şey var diyor arkadaşlar. Sahibi full artı full. Usta boya değişen nerelerde var biliyor musun?
Değişen yok. Yan iki boyalı.
Tamam. Değişen yok. Ön iki boyalı.
Yan iki. Yanlar boyalı.
Yan iki. Tamam. Şimdi dört yüz elli bin lira diyor beyler. Tramer kaydı var mı bunun?
Parça parça on iki on üç bin lira.
Parça parça on iki on üç bin lira diyor arkadaşlar buna sahibi. Bakalım şimdi şöyle içine içine bir bakayım ben bunun. <coughs>
Kapının etiketleri falan üzerinde.
Şöyle deri koltuğu, meri koltuğu her şeyiyle. Biraz kirlidir diyor. Araba çok yıkanmadı diyor da arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size içini içini. Güzel, fena değil yani içi. Hmm.
Elektrikli ayarlanabilir koltuklar var.
Çalışıyor mu motorları?
Çalışıyor. Hepsi çalışıyor. Full aktif.
Aha. Gördünüz mü beyler?
Koltuk ısıtmaları mevcut.
Bak. Koltuk ısıtmalar çalışıyor mu usta?
Çalışıyor. Etiketler üzerinde. Direklerde, tavanlarında herhangi bir oynama yok.
Etiketleri.
Şaseler.
Airbag'de falan da bir şey yok.
Airbag'de falan hiçbir işlem yok. Şaseler düzgün.
Tamamdır. Şurada da bir tane arkadaşlar sunroof'u da var arabanın. Tamam mıdır? Evet. Şöyle bakalım. Bak kaset çalar gördünüz mü beyler? Ne güzel la eskinin kaset. Cırt cırt. Vay be, eskiden arabalarda kaset olurdu torpido gözünde.
Çalıştırırsın, motorda sesi duyamazsın.
Çalıştırak mı acaba?
Çalıştırabilirsin.
Çalıştırabilirsiniz. Gaz verebilirsiniz.
Çalıştıralım bakalım.
İstediğiniz gibi.
Bismillahirrahmanirrahim. Bayağıdır avensiz çalıştırmıyordum. Şöyle müziği kapatalım. Hmm, gaz vermeden çalıştırdım. Hiç gaza dokunmadım arkadaşlar vallahi çalıştırırken. Saat gibi de çalıştı vallahi. Cırıl cırıl çalışıyor beyler işte araba mis gibi la. Tamamdır. Araba bu işte. dört yüz elli bin, bin liraya dedik beyler. Sahibine dört yüz elli bine de veririm dedi arabayı. Boya değişenini biliyorsunuz. Söyledim size şimdi arkadaşlar. Aha numarasını da şöyle çekeyim size arkadaşlar. Ben bu arabanın buradan bu numaradan sahibini arayabilirsiniz. Hatta pazarlık payı da var değil mi?
Yaparım.
Tamam yaparım diyor beyler.
Senin hatırına.
Tamam eyvallah. Kolay gelsin usta. Arkadaşlar burada dört yüz elli bin liraya alınacak arabalar serisinde şurada bir tane Volkswagen Bora görüyorum. Tamam mıdır? dört yüz elli bin lira yazmış sahibi. Hatta şöyle göstereyim. iki bin dört model bir altı on altı valve diyor. Volkswagen Bora diyor. dört yüz elli bin lira diyor arkadaşlar. Geliyorum abi geliyorum. Başkan boya değişen biliyor musun bunda?
Birkaç parça boya var. Bu yüz beşlik beyler. on altı valf olanlar, on altı valf, bir sekiz valf var yüz ikilik. Bir de yüz beşlik on altı valf olanları var. Değişen meyişen yok diyor beyler. Bu arabaya muayene ne zaman usta?
Muayenesi üçüncü ayda bitiyor.
Üçüncü ayda bitiyor.
Evet.
He. dört yüz elli bin lira. Dur bakalım değiştirimini çekerim dayı şunun.
İçini dışını hep çek.
Çekeceğim abi, dur. Dur abi.
Çek çek çek.
Şimdi şöyle içine içine size göstereyim. dört yüz elli bin liraya alınacak arabalar serisinde beyler. Koltuklar falan güzel. Ben bir dönem bundan alacaktım bundan iki üç ay önce arkadaşlar. Kısmet olmadı. Araba satıldı, o ara beklediğim araba. Kısmet olmadı, alamadım ama şey olmadı. Ah. Bak kadifeleri falan daha tertemiz duruyor arkadaşlar arabanın, gördünüz mü? Hiçbir şeyi yok. Kadifesi madifesi tertemiz arabanın. Şöyle size içinde göstereyim dört yüz elli bin liraya. Bora o dönemin arkadaşlar en rahat en konforlu C H sedan arabalarından bir tanesiydi. Başka motorda falan devir devir dalgalanması, rolanti dalgalanması falan var mı acaba arabada?
Yok yok. Yok.
Yok, hiçbir şey yok.
En o bir sıkıntısı yok motor sorununda.
Tamam dayı. Tamam, eyvallah dayı, sağ olasın. Şimdi araba bu şekilde beyler. dört yüz elli bin liraya diyor sahibi, en ufak bir sıkıntı.
Pazara fayda vardır.
Tamam, pazarlık payı da vardır arkadaşlar. Dayı buna e, muayene ne zamandı?
Üçüncü ayda bitiyor.
Üçüncü ayda bitiyor arkadaşlar. Bu Volkswagen Bora'nın şampanya rengi Volkswagen Bora'nın muayenesi de arkadaşlar. Araba bu şekilde işte. Tamamdır. Ha, numarayı çektik mi? Numarayı çekelim. Arayacaklar. Nasıl arayacak abimizi?
Ha, ön tarafta numarası var.
Dur abi ben çekeyim. Şuradan numarayı ben bir çekeyim iyice. Oradan arayacaklar arasın. Şu numara değil mi başkan? Aa, şu numaradan durdurup arayabilirsiniz arkadaşlar. Bora için aramak isteyen varsa. Arkadaşlar dört yüz elli bin liraya alınabilecek arabalarda şurada dayımdan bir tane canlı bir renk. Selamünaleyküm dayı. dört yüz elli beş yüz arıyorum. O yüzden atladım. Şu Fox, şu Civic'e bir dört yüz elliye verin mi? dört yüz elliye verim diyorsan ver, şey yaparım ama otopazarına çekerim. Tamam, gelirim ben. Şimdi dört yüz elli bin liraymış arkadaşlar. iki bin on iki model bir üç C D T I Opel Corsa dayımdan. Dayıya bir sorayım, boyası değişenin nesi var arabanın la? Dayım vallahi nasıl bakıyor. Dayı bu senin mi? Selamünaleyküm. Senin mi abi bu?
Benim kızım.
Ha, belli zaten renginden de abi ya. Bak çekebilir miyiz?
Tabii tabii kız aldıydı.
He, yüz elli bin kilometrede.
yüz elli değil.
Bir şey diyebilir miyim abi?
Buyur ustam.
Bütün Corsa'ların içinde bu koku var.
Ne var?
Bu koku.
Hmm.
Bunlarda bir garip koku var bak.
Korsa kokusu.
Bu çok garip bir koku yani.
Kilometrede oynama var. Kilometre değil, iki yüz elli kilometre.
Ha, yüz bin çekilmiş mi dayı aşağıya?
Çekilmiş.
He, o zaman çekelim gidelim.
Çekilmiş. Orada da fiyatta da yani ikram yaparım sana. Ondan sonra bir de artık bir kıyak daha yaparım.
Hmm. Nedir abi?
Dört tane kışlık lastiği var.
Tamam abi.
Onu da veririm.
Tamam abi.
Eksperi de burada. Hepsi çektirdim cuma günü.
Tamam abi.
Ben bunu Bursa'da, Bursa'dan aldığımda şerefsiz söylemedi bana.
Söylemedim abi sana.
Söylemedi. Yalnız öbür adamı Antalya'dan almışlar. Bursa'da çıkmış.
Hmm.
Öbür adam mahkemeye vermiş.
Anladım abi.
Mahkemeyi kazanmış. Dün de gittim Komplekse cuma günü çektirdim şeylerini.
Hmm. Tamam abi.
Kompleksini abi sana şey yapamam.
Gerek yok abi. Tamam, sağ olasın abi. yüz elli bin kilometrede ama yüz bin çekilmiş araba arkadaşlar. Kompi tekstini yaptırmış dayım. Emperyalist raporu. <laughs> Ekspertiz raporuna emperyalist raporu yazmış. <laughs> Bir C D T I yetmiş beşlik Fiat'ın bir multijet motoru var arkadaşlar bunda da. Beyler dört yüz elli bin lira otopazarına. Burada bir tane Ford Focus M K bir var. Tamam mıdır? iki bin iki model bir altı G I A. İki parça boyalı, değişen yok bu arabada. Bak sadece iki parça boya var ve değişen yok bu arabada. Sedan kasa. Ee, dur. Sedan kasa arkadaşlar bu. Şuradan şöyle göstereyim. Gördünüz mü? Fena değil. Güzel.
Uğur abi şu Opel'e bir kampanya yapayım mı sana?
Yapacağım, ben yapacağım ona. Ee, iki parça boya var. Arabanın kaporta temiz la. Bak. Gördünüz mü arabayı? Ee, beyler bakın. Bu arabanın böyle iki parça boyalısını bulmak zordur. Haberiniz olsun. Ciddi söylüyorum bak, iki parça boyalısını bulmak zordur bu arabanın. Öyle kolay kolay iki parça boyalısını. Camında çatlak var, ön camında, onu söyleyeyim. Ee, muhtemelen oradan çatlattığına göre bu arabaya sileceğe takarken bastırdı adam. dört yüz elli bin lira arkadaşlar bu araba. iki yüz yetmiş dokuz bin kilometrede değişensiz iki parça manuel vites diyor arkadaşlar. Hmm, güzel. Tamam mıdır?
Alacak. Bize dönüşte ben Ege'ye alacağım.
Tamamdır. Bu da dört yüz elli bin lira.
Astra'yı alacak. Bizim araba işi bitti. Siz kaç kişisiniz?